Ya Ferit, bu yaşta nasıl olacak ya? Kim gidecek benim için kız isteyecek?
De ben varım burada ya. Ben isteyeceğim senin için kız. Kim isteyecek başka?
Şimdi daha başka bir şeyler de ister tabii bu. Bunca sene geçti. Ben her şeyi unutmuşum. Örfü, adeti, yıllar geçti. Birinin bunlarla ilgilenmesi gerek.
De sen rahat olsana. Bak ben senin bugünden sonra torunun değil sadıcın. Tamam mı? Sen bana bırak, söz veriyorum her şeyi halledeceğim ya.
Sahi mi?
Evet.
Ferit, ben sana bir şey söylemek istiyorum.
Söyle de.
Ama aramızda kalacak, kimseye söylemeyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Söz mü? Benim içim kıpır kıpır. <laughs> Ne yapacağım? Şimdi bak, bu Hatice bana evet dedi ya. Benim omzumdan büyük bir yük kalktı. Ben işte onun için bunca seneden sonra her şey eksiksiz, örf ve adete uygun olsun istiyorum ya.
Ben halledeceğim ya. Bak her şeyi kılçıksız örf ve adetine göre yapacağım. Sana söz veriyorum.
Tamam.
Bak bu işler böyle olmaz. Bak şimdi senin biraz daha atılgan, biraz daha romantik olman lazım.
Nasıl yani?
Bak Hattuçalı belki kaç yıldır bu anı bekliyor. Bu anın hayalini kuruyor. Anlatabiliyor muyum? Yani benim sana kaç Ferit Koran taktiği vermem lazım yani.
Peki ne yapayım?
Bak dede, pamuk şeker. Kadınlar bayılır pembe pembe.
Ferit.
Tamam dede.
Benim yanımda para yok. Dede yani etme.
Koskoca Halis Koran'ı Ben de biraz olacak.
Ya tamam be. Elde etme yanımda.